24. Önce kendimizi tanıtalım. Yüzlerce kilometreyi soluksuz koşup, iz bırakmadan sınırı geçip, tereddüt etmeden onlarca güvenliği atlatıp, çiçekçi kılığında bir sürü insansının arasından bu binaya sızıp Numi'nin bakır elbisesi içinde kıvrılan bedeninin bir adamın kollarına doğru ilerlemesinde donup kalmıştı Sonje. Bu gezegen sadece vahşi, adaletsiz, anlamsız bir sürü şeyin değil, aynı zamanda akla sızan, kontrol dışı bir sürü duygunun da ana vatanıydı sanki. Dikildiği yerde güvenlik konsolunun önünde kala kalmıştı. Elektronik güvenlik sistemleri ne kadar gelişmişse o kadar kolaydı bu insansızların binalarına girmek. Ana bir konsola bağlı olan tüm sistemi ele geçirip kameralara daha önceki akışı vermek, alarmları ertelemek ve hazırladığı özel karışımı güvenlik görevlilerinin önünde çiçeklere sıkarken onlara da koklatıp hepsini etkisiz hale getirmek eğlenceli bile olmaya başlamıştı. Üzerindeki çiçekçi kıyafetiyle her şey tıkırındaydı. Kendilerini gezegenin sahibi zanneden bu zavallıların aslında basitçe manipüle edilmesi ne kadar kolaydı. Burası gerçekten de zıtlıkların dünyasıydı. Bu kadar kandırılmaya müsait bir organizmanın bu kadar kontrolde olması inanılır gibi değildi. Katlarda tura çıkan ve ana panelin başında oturan iki güvenlik görevlisi dışında her şey otomatik bir güvenlik sistemiyle merkeze bağlanmıştı ve sistemi ele geçirmek bu kadar kolay olduğundan bina sabah nöbet değişimine kadar tamamen onlarındı. Ama donmuştu Sonje. Güvenlik konsolunun üstündeki o aptal televizyonda akan görüntüye odaklanıp kalmış, Numi'nin bilmem ne ailesinin veliahtı ile verdiği pozlarda kaybolmuştu. Vücudunu ortaya koyan o elbisenin bakır parlaklığından bile daha parlak olan pürüzsüz teninin etkisi, uzayan saçlarının geriye taranmışlıkla yüzünü, gözlerini iyice ortaya çıkaran hali, dudaklarının kıvrımının şekil aldığı tebessümle iyice belirginleşmesi, Sonje'nin hızlanan kalbinde kopan fırtınaların merkeziydi. Baygın yerde yatan güvenlik görevlisinin telsizinde Emanuel'in sesini duymasa, televizyonda tekrar tekrar akan görüntüye kilitlenmişti aklı. Koca binanın tüm sistemini devre dışı bırakıp aniden karşı karşıya geldiği Numi'nin bu duygusunda hapsolmak, yıllardır tanıdığını sandığın bir varlığın hallerinde kaybolup onu hiç tanımadığını anlamak, dahil olduğu her şeyden tiksinmek ama yine de izlemek, gözlerini ayırmadan, nefes bile almadan izlediğin şeyi bilmeyi istemek, merak etmek, her şeyi bildiğini sandığın anda hiçbir şeyi bilmediğini anlayıp başa dönmek. Emanuel'in sesiyle sıçradı Sonje. Telsizi alıp "Bina güvenli, kapıları açıyorum" diye cevapladı. "Işıklar sönünce girin."
Ana sistemin olduğu odaya ilerlerken karşılarına çıkan güvenlik görevlisinin şaşkın itirazları arasında sakince adama yaklaştı. Çiçek koklatmaya ne morali ne de azmi kalmıştı. Silahına davranmak için acemice davranan adamın çenesinin altına ani bir şaplak attı. Alttan gelen tokadın etkisiyle adamın yukarı doğru kıvrılan kafası beyninde sallantıya sebep oldu ve bu sallanmanın etkisiyle bedeni aniden kendini kapattı. Mezbahayı bastıklarında fark etmişti bunu Sonje. İnsansıların beyinleriyle kafa tasları arasındaki boşluk Edenlilerden daha fazlaydı. Yani beyinleri sarsıntılara daha az dayanıklı olduğundan her beyin sarsıntısı bayılmalarına neden oluyordu. Vücut kendini toparlayana kadar tüm sistemi kapatıyordu. Bir fiskeyle bayıltılabilecek kadar ilkeldi organizmaları. Bayılan güvenlik görevlisinin yanından geçip güvenlik odasına yaklaştığında binadaki son güvenlik görevlisi o sırada odadan çıktı. Kameralarda hiçbir şey gözükmezken yere düşen adamın patırtısının nereden geldiğini anlamaya çıkmış olmalıydı. Kapının açılması ve adamın alttan yamuk bir şekilde gelen şaplağı yiyip bayılması bir oldu. Sonja tereddütsüz daldı odaya. Binanın tüm alarm ve koruma sistemini etkisiz kılacak virüsü yükledi sisteme. Kapıların açılması, bahçe ışıklarının bir an sönmesi, Emanuel ve Ali'nin ekiplerinin sakince bekledikleri kuytudan çıkıp binaya girmesi çok seriydi. Ekip alt kattaki laboratuvarlara inmek için Sonje'nin sistemden taze çıkardığı kartları alır almaz asansörlere yönlenirken Sonje güvenlik görevlilerini toplayıp uyanma olasılıklarını düşünerek ellerini ve vücutlarını kıpırtısız hale getirecek şekilde kozadalarmış gibi üst üste bantladı hepsini. Güvenlik tırtıllarını geride bırakıp ekibin ardından indi laboratuvara. Bu hayvanları nasıl boşaltacaklardı? Aşağı indiğinde ilk odadaki kafesler açılmıştı bile. Yüzlerce evcil fare ve kedi açılan kafes kapılarına rağmen çıkmadılar. O kapıdan her çıkarıldıklarında başlarına gelen felaketlerin daha da kötüleşerek tekrarlanacağından emin olmuş bir halde öğrenilmiş çaresizliğin doruklarında, korkuda, kafeslerinin dibine çekilip beklemekteydiler. Emanuel'in yumuşak mırıltılarına, hayvanları dışarı davet eden tatlı sesine rağmen hepsi, istisnasız hepsi kafeslerinin dibine sindiler. Her birine kendilerini sadece hapishanelerinde güvende hissedebilecekleri seviyede işkence edilmişti. Uzanan her insan elinin acı ve daha fazla acı anlamına geldiğini öğrenmişlerdi. 600 kafesli koca hapishaneye bakarken laboratuvarın tam ortasında yapayalnız dikildi ve gözlerinden akan yaşla boğuşurken uzandığı kediyi daha fazla ürkütmeden dışarı çıkarmaya çalışan Emanuel'in çaresizliğine baktı Sonje. Numi'nin bakır elbisesinin yarattığı fırtına sanki o an dindi içinde ve çaresizlikle kafesleri boşaltmaya çalışan Emanuel'in duygusu bulaştı kalbine. Mırıldandı. Manu, bırak. Birazdan hepsi niye burada olduğumuzu anlayacak. Kendileri çıkacaklar. Kendimizi tanıtalım.
Emanuel itiraz etmeden ümitle salladı kafasını. Gözlerini silerken ve kafeslerin kapılarının sonuna kadar açık olduğundan emin olduktan sonra çıktı odadan. Sonji'nin arkasına geçti, bekledi. Gerisini Sonji halledecekti.